Dünyanın dört bir yanına unutulmaz bir yolculuğa çıkmaya hazır olun.
Bahçeden taze taze sebzelerle şimdi kahvaltı hazırlayacağız.
Yönetmen Cenk Baysan ve Şef Mike Norman, Peru'nun mistik vadilerinden Nepal'in ruhsal derinliklerine uzanan bir yolculuğa çıkıyor.
Maymun fıstık. <laughs>
Her bölümünde yeni yerleri, farklı kültürleri keşfedeceğiniz bu macerayı kaçırmayın. Cenk ve Mike her salı beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.